Yeşilyurt Kent Konseyi ve Motosiklet Çalışma Grubu üyeleri İzmir'deki terör saldırısında şehit olan polis memuru Fethi Sekin'in Elazığ Baskil ilçesindeki kabrini ziyaret ederek Hilal Park on beş Temmuz İrade Anıtı önünde anma programı gerçekleştirdi. Kayısı çiçeği şenliği için Malatya'ya gelen yemek uzmanları, şefler, gezginler ve gurmeler Yeşilyurt'un tarihsel kimliği, kültürel hazineleri, vegan ve vejetaryen yemeklerinin tanıtımı için önemli yatırımları gerçeğe dönüştüren Başkan Çınar'a gayretlerini takdirle karşıladıklarını söyledi. Başkan Çınar, Topsöğüt Mahallesi'nde gerçekleştirilen yol açma çalışmalarını inceledi.
Toplamda yaklaşık dört kilometrelik yeni kadastro yolu açılma projemiz kapsamında buraların da yollarını açmaya başladık.
Çilesiz Semt Pazarı ve Yaşam Merkezi'nin inşaatında incelemelerde bulunan Başkan Çınar, devam eden çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Dünya Kayısı Pazarı'nın merkezi konumundaki Malatya'mızın farklı bölgelerindeki kayısı bahçelerimizde tomurcuklanan kayısı çiçekleri kartpostallık görüntüler oluşturmaya başladı. Diyarbakır Kayapınar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından sıfır atık yerel yönetim başarı ödülüne layık görülen belediyemizin ambalaj atığı toplama ayırma tesisini ziyaret etti. Belediyemiz personelleri her yıl olduğu gibi bu yılda Kızılay'ın kan bağışı hayat kurtarır sloganıyla gerçekleştirdiği kan bağışı kampanyasına destek verdi. Tohma mahallemize Tohma Semt Spor sahasını kazandırdık. Başkan Çınar'ın talimatıyla bedensel engelli Batuhan Şahin'e akülü araba hediye ettik.